Sevgili seyirciler, kısa kısa değerlendirmelere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi Türkiye'nin gündeminde yine PKK, yine PKK ile ilgili eylemler var. Ölüm oruçları, açlık grevleri var. Türkiye bunu konuşuyor, yazıp çiziyor. Biz de haliyle Sakarya'nın açtığımız bir pencereyle bu konu üzerinde birkaç şey söyleyeceğiz. Ama öncelikle bu PKK'lı Şemdin Sakık'la ilgili bazı ayrıntıları sizlere aktarmak istiyorum. Tabiatıyla bunlar gazetelerde yazılıp çiziliyor az önce söylediğim gibi. Bundan yıllar önceydi 36 eri şehit vermiştik. İşte 36 eri şehit verdiğimiz o günlerde Şemdin Sakık gündeme gelmişti. Bu katliamı Şemdin Sakık'ın yaptığını o günler biliyorduk, o günlerden biliyorduk daha doğrusu. Şimdi o günlerden bu günlere gelirken insanı hayretlere düşüren farklı gelişmelere tanıklık ediyoruz. Yani 36 erin ölüm emrini veren Şemdin Sakık, o PKK'lı bugünlerde Türkiye'nin gündeminde tanık olarak sözleri dinliyor, sözleri dinleniyor. Şimdi o günlerde bu katliam sırasında hayatını kaybetmeyenler arasında birkaç er vardı. Haliyle onlar yaralı olarak kurtulmuştu. Şemdin Sakık'la ilgili gelişmeler gündeme gelince, söyledikleri dikkate alınınca, Şemdin Sakık bir anda Türkiye'nin gündemine tanık olarak gelince, tabii bu hayatını kaybetmeyen, yaralı kurtulan o askerler hemen o günleri anımsayıp hatırlayıp dediler ki arkadaş bizzat birkaç sigara içtikten sonra o gün o emri veren, yani 36 erin ölüm emrini veren Şemdin Sakık diye bizzat söylediler. Ya biz şimdi kendi çocuklarımıza, kendi askerimize, kendi subaylarımıza mı güveneceğiz? Yoksa yıllardır bu vatana ihanet eden, binlerce vatan evladını toprağa düşüren, bunların ölüm emrini veren Şemdin Sakık'ın söylediklerine mi itibar edeceğiz? Gerçekten Türkiye bir yerlere savrulup gidiyor. Gerçekten akıl almaz bir takım gelişmelere tanıklık ediyoruz. Herkes aklını başına devşirmeli. Verilen bu tavizlerin ardı arkası gelmez. Buradan hemen ölüm oruçlarına geçiyorum. Tabiatıyla cezaevlerinde açlık grevinde olanlar var, PKK'lılar var, PKK sempatizanları var. Ne bileyim bunları defalarca yazıp çizdik. İşte ana dilde eğitim diyorlar, alıyorlar. İşte Abdullah Öcalan'ın tecridi kalksın diyorlar. Lan ne tecrit? Abdullah Öcalan aslanlar gibi İmralı'da bakılıyor. Yani bütün imkanlar kendisine sunuluyor. Yani hangi tecritten söz ediliyor? Bu anlaşılır gibi değil. Şimdi buna BDP'liler de eklendi. Onlar da ölüm orucu tutanlara destek verdiği gibi kendileri de ölüm orucuna başladılar. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni eğmeye çalışıyorlar.
Başbakanı bugün önemli bir açıklaması vardı. Abdullah Öcalan ev hapsine çıkmayacak dendi. İnşallah liderler, bu ülkeyi yönetenler, Başbakan başta olmak üzere sözünün arkasında durur ki bu konuda bugüne kadar verilen tavizlerden şunu görüyoruz ki tavizlerin hiç ardı arkası kesilmiyor. Tavizler yeni tavizleri doğuruyor. PKK konusunda hiç kimse samimi değil. O açıdan efendime söyleyeyim cezaevlerinde Abdullah Öcalan'ın bırakılması, tecritin kaldırılması için ölüm oruçları varsın. Boyunları devrilsin, gebersinler. Yani ne diyeceğiz, ne yapacağız yani? Abdullah Öcalan kuzuyla börekle beslenecek. Sofrasından envai çeşit yiyecekler eksik olmayacak. Yine ona destek veren üst düzey yetkililer, liderleri, PKK'yı yönetenler lüks sofralarda karınlarını doyuracaklar. Siz de gidip onlar için öleceksiniz. Geberin, ölmeyin bir de üstelik. Bu bakımdan gerçekten konu Abdullah Öcalan ve ölüm oruçları olduğunda geriliyoruz ister istemez. Ama söylenecek başka şey de yok. Sözün bittiği yerdeyiz adeta. Bizim de bu gerginliğimizi hoşgörüyle lütfen karşılayın. Yarın akşam tekrar buluşacağız.